Sevgili canlar, evet şimdi burada sizin huzurunuzda buradaki canlara soruyorum. Kuantum dramaya buraya neden gelmeliler, size ne kazandırdı?
Özünle buluşmak isteyen mutlaka gelmeli.
Kısa ve net olarak söyleyeceğim. Kesinlikle herkesin ama herkesin buradan bu yaşam yolculuğunda geçmesi gerekiyor.
Harika.
Beni kendimle tanıştırdı. Teşekkür ederim.
Mutlu ve doyumlu bir hayat mümkün ve gerçek ve bunu burada başarmak da mümkün.
Evet, gerçekten sıkıntılarımızdan, problemlerimizden arınmak için, kurtulmak için Kuantum Drama ve de Anıl Şehirlioğlu. Neden Anıl Şehirlioğlu derseniz bu kadar bilgisiyle, altyapısıyla, tarzıyla dolu dolu her şeyi öğrenebilirsiniz.
Kendi içsel gücünüzle ve kendinizle barıştığınızda ve yüzleştiğinizde her şeyin ne kadar kolay olduğunu anlıyorsunuz.
Kendi sorunlarınızı çözüp kendi özünüzle buluştuğunuz yer.
Doyamayacaksınız, sürekli gelmek isteyeceksiniz.
Sadece yaşamanız lazım.
İçinizdeki anlam arayışının peşinden koşarken farkındalığınızın ve anda kalma gücünüzü artırmak istiyorsanız burada olmanız gerekiyor.
Kesinlikle herkesin deneyimlemesi gereken bir şey. Ben kendimi buldum. Teşekkürler.
Öncelikle kendinizi bulmak, sonrasında çevrenizi anlamak ve sonra da bu dünyada neden olduğunuzu anlamanın en iyi yolu.
Şahane.